Düzenli biliyorsunuz videolara başladım. Hemen maçımıza geçelim. Bakın arkadaşlar, kırpma yapmıyorum. Hemen rakibimizi bulduk. Arkadaşlar bu sefer bu da oyuncu. Arkadaşlar şu an yedi iksir boş ya. yedi iksir geliyor. Pekka şimdi öyle bir hata çıkacak. Şöyle bir çarpma. Pekka gider ona vurur inşallah. Ve vurdu. İksirler boş ya. İksirler şu an boş ya. Ne yaparsa yapsın o kuleye vuracak. Ne yaparsa yapsın. Ya kuleye vuramadı. Neyse. İnşallah mega şövalyesi yoktur, yoksa tutamayız. Ya şuna çok gıcım ya. Hayalet atıyorum iki yemiyor. Kaydet atıyorum iki yemiyor. Elektro büyücü atacağız illa da. Atma. Blokçu orada Enes Batur var, sakın gitme. Şimdi gider. Pek orada Enes Batur var. Gitmedi tamam. Elektroyu da atalım. <laughs> Kule, kule Pekka değil. Diğer şeyler. Nasıl? Ben şu maçı alır mı? E bence maçı alabilir. Yani ne düşünüyorsun? Adam buradan kazanır bence. Yani çok adil bir eşleşme. Adam etti. Abi benim için adil. Şu çarpma ki tamamen ölsün. Yoksa sinir. Oğlum adamın zaten kulesinin canı yok. Bir de şey bu. Adam bana vurmasın. Oğlum vursa ne olur, vurmasa ne olur? Kızgın dolunayında, babaannemin yanında, kucaklarında. Lan elektrik kuleye yapışacak. Hayır, adam bunu düşünemem. Hadi önceden böyle bir şey hesaplandı. Tabii düşünemez. Hesaplamazsan nasıl düşüneceğim? Ya şimdi şuraya şey, ay şunu çarpmadan göstereyim. O kuleyi alacağım. Hadi.
Arkadaşlar yani çok adil bir eşleşme. Ekran evet. Pekka'yı kim yener? Bence kimse. Neyse arkadaşlar, bu arada düzenli videolara başlıyorum. Bugün bir video paylaşacağım. Neden? Çünkü arkadaşlarıma gideceğim yani. O yüzden. Arkadaşlar Mehmet yanımda olmasa bile ben video çekeceğim. Ya çekeceğim. Arkadaşlar elim şu an çok güzel. Ne oluyor lan, internet mi gidiyor? <laughs> Kızgın düşmüş dolun ayında. Dolmamış gözlerin ayın. Ya üç iksir boşa harcamaz. üç iksiri böyle boşa harcıyorlar ya. Git böyle götü boklu Pekkam için on at. Bir daha vurmazsın. Adamın iksiri yoktur diye düşünüyorum. Bir iksir. Biz şu an daha fazla vuruyoruz. Orayı tutmak için iksir harcadığında koç başını basar. Daha çok harcıyor. Tamam şimdi basar. Hayda, o iksir ne be sendeki? İksir değil sanki zengin kralların altını. Şunu şöyle bir oklar atalım. Yoksa koruyor. Ondan sonra adam bizi yeniyor. O bir koruyor, ben bir şey atamıyorum. E şimdi buna bir şey atamayacağız. Öl lan. Bir tane vur, daha fazla vurma. Yes. Adam şu an önümüze geçti. İksir olmadığı için bence tomruk attı. Ben neden her söylediğim yanlış çıkıyor onu anlamadım. Ya kral ne yapıyorsun ya? Ay. Zink. Ya kral. Ay özellik bastın, ne oldu ki? Öldürürsün. Pekka. Hay oğlum ya.
Hadi. Hadi bir de. Özellik basamadı. Yeah. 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 İlk çarpmamız. Ondan sonra diğer oklarımız. Tamam, bir kere daha aynı combo yapacağız. Hadi son bir aynı combo. Bir kere daha aynı comboyu yaparsam bitti derken ya. Ucu ucunu kaybettik. Neyse. Güzel maçtı. La bir tane maç nasıl yedi dakika sürdü lan? En fazla beş oldu. Uzun uzattığından olabilir boş muhabbet. Neyse. Karıştı. Pink diye basayım. Şu an iksir on. Ben buna P K atacağım. Neden biliyor musun? O bir X de geldi. Benim P K'm altı x'de denk geldi. Hoba artık daha çok. Daha az. Nereden daha çok dedim? Al. İksirler boş ya. İksirler boş ya. Adam maçı saldı. İksirler boş ya. İksirler boş ya. İksirler boş ya. Adam bundan sonra aynı başlangıcı yaparsa. Ben. Hayır. Başla. Çikolata. Çikolata var bende arkadaşlar. Çikolata, cip, cip. Çikolata. Arkadaşlar oklarla mı çalışacağım? Alabilir miyim lan? Bir de. Ah be. Yapamadım. Lan ne oldu az önce? Neredesiniz? Arkadaşlar hemen şu iki şeyi alalım. Değerli. Bakın arkadaşlar. Yok.
Evet. Arkadaşlar eninde sonunda zehir verdiler bana. Ay pardon, çaldım Supercell'den. Çaktırmayın. Supercell'den çaldım yani. Hadi bu maçtan sonra videoyu bitireyim. Koç beş ile başlıyorum ne inşallah. Mega şövalyesi. E şu an olabilir. O ne? Kral iksir. İksir herhalde sizin orada bedava veriyorlar. Ya oğlum vur ya. Vurana kadar bir dakika geçiyor. Tamam. Vur ona. Rakette. yedi yedi doymadı iksirler reis. Ne yapıyorsun lan? Yuh. Az önce yedi iksiri mi oldu? Yani yedi iksiri kullandım, buraya bir şey atamam. Bir şey atarsa zaten. O ne ara çevirdi? Hadi vlogçular. Tut onu lütfen. Lütfen tut. Lütfen tut. Lütfen tut. dokuz iksir. İstesem ben bu kadar iksir. İksiri nereden buldun? Hayda bak bir de ne aç. Sen nesin ya? İmparator şövalyesi. Şu an üzerine pek de dururken. Arkadaşlar ben şu an ne yapıyorum? Orta öldü ama benim Pekka'mı öldürdükler. Barbarlar. Nerede? Gururlu barbarlar. Hayda. Hadi be şurada kırk saniye kalmış. Bari düzgün bitirelim videoyu. Ya. Yarın da gelecekler benimle. Yarın gidelim. Hepsini yemiyorum ben. Evet. Ben Türkçe yapıyorum mu? Son on yedi saniye. Sen sen misin? Evet, çok güzel. Gel sen abla şöyle. Göster.
Birazdan veda edeceğiz. Saat kaç lan? <coughs> Arkadaşlar bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bu videonun da izleme rekoru kırmasını istiyorum. Size çok seviyorum. Şu an markette biraz bakalım. Arkadaşlar size bir de göstereceğim. Kule görünümü var. Kule tanıtım videosunda bu yoktu ama artık bu neymiş? Arkadaşlar neyse. Bay bay. Bir sonraki videolarıma beklerim sizi ve görüşürüz.